Olay hayvanların olduğu yerde işte tutulan kestik. Tutulanı kestik. Zehirlenen keçiyi kestik. Birkaç tanesini kurtardık. Bunları zararımız bunlar.
Normal ot zehirlenmesi yoksa dışarıdan atılan bir şey mi?
Dışarıdan atılan arpa gübre, üre gübresi.
Sizce neden yapılmış olabilir?
Düşmanlık.
Kaç hayvanınız telef oldu?
19.
Ne kadar da etkisini gösterdi?
Tutulan 5 dakikada 10 dakika tutmuyor. Olduğu yerde gidiyor.
Başka keçiniz var mı sürünün dışında otlayan?
Var, var. Daha onları kurtardık, birazını kurtardık. Yardım istiyoruz belediyemizden, belediye başkanımızdan yardım istiyoruz.
Bunu yapan zaten insan olamaz. Bu bir vahşettir. Bu ölen hayvanların şu anda evde yavruları var. Bunlar bu akşam eve gelecek, annelerinden süt emecekler. Tek isteğimiz bunu yapanın en kısa zamanda bulunması ve cezasını çekmesi. Bunu yapanın insan içinde gezmesini istemiyoruz. Böyle bir şeye hiç karşılaşmadık.
Bize bu yapılan bu bizim malımızın buradan devamlı gelip geçtiğini bilen, otlatan bilen kişinin yapmasıdır. Hani kasten bu. Hani gidip başka yerden gelip de yabancının yapması değildir.
Yaklaşık zararınız ne kadar?
Zararımız şu an 19 hayvanın telef. Daha hani şu an yarısı kadar da bir hasta var. Birazını kurtardık ama daha ne olacağı belli değil.
Belli değil.
Toplam kaç hayvan vardı buradan geçen?
Toplam kaç hayvan var? 60 hayvan vardı.